İsrail devleti Türk vatandaşlarını öldürdüğünde hükümet hiçbir şey yapmadı. Siz bir lider olarak ne yapardınız?
Şöyle Mavi Marmara meselesinde oraya öyle sallanarak gidilmez fincancı katırları gibi. İsrail'i bileceksin. Biraz önce bir onbaşısı için ayağa kaldırır dünyayı. İsrail seni kara sularına böyle sokar mı? Üstelik bu gemi İstanbul'dan hazırlandı. Antalya'ya gitti. Kıbrıs'ta seyir yaptı. Oradan oraya gidiyor. Şöyle. Bunu hükümet biliyor. Sanki işte efendim bunu bir dernek yapmış falan. Biliyor bal gibi. İşine geldiği zaman şey, biz yapmadık. Devlet yaptı. Devlet diye bir şey yok. Bir de böyle bir şey var bu memlekette. Devlet, toprak, halk, meclis, hükümet, mahkemeler, ordu ve hazinedir. Devlet yaptı. Şimdi bunlar kim bu? Bunlar mı yaptı bu saydıklarım? Sen icra. Diyelim böyle yanaşmıyorsun arkadan. Böyle yanar döner hareketler. Gidiyor. Onu da dernek yaptı. Sen İsrail'i tanımıyorsun. İsrail bunu yapacak. Benim daha o günkü şeyler de vardır. Yani iyi ki yazıyorum. Yani basın bülteni ve e, makaleler yayınlıyorum iki günde bir. Köşe yazarı gibi çalışıyoruz. O da şey oluyor yani zaman erken söyleme. Sen niye hazır değildin? İsrail'in sana dalacağı belli. Dayılık nasıl yapılır biliyor musun? Dayılık derken biraz şey oluyor. Tophane ağzı ama siz şimdi Kasımpaşa ağzı falan diyorsunuz. İstanbul kültüründe bu ağız tophane ağzıdır. Eskiler bilir tophane ağzı. İsrail dalacağı belli. Konya'dan Konya'dan oraya jetlerin uçuş mesafesi kırk dakikadır. Gider tepesine binersin. Bu kadar basit. Daha da babayıysan Mersin taşucuna hazırlarsın helikopterleri baştan. Anlaşıldı mı? yirmi beş dakika sonra İsrail botlarının tepesindeyim. İşte devlet budur. Sen soruyorsun ya ne, ne yapacaksın diye. Göz göre göre o dokuz kişi gitti. Ne oldu? Tazminatmış. Alırsın. Çok bekle. Efendim şeymiş. E, özür dileyecekmiş. Yap. Bir de bir memlekette bir şey çıktı ya. He, adam birbirine küfür ediyor, birbirini öldürüyor, özür diliyor falan. Özür bekliyorum falan. Ne özürü? Testi kırıldı.